Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Hasan'ın ve Cevahir'in artık sonu gelsin ve Hasan asla kurtulmasın ve yeni bölümlerde hapsi boylasın diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Baran ise annesi Ayten'in intikamını alsın diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran annesinin katilinin Hasan olduğunu öğrendikten sonra her ne kadar Hasan'ın işini bitirmek istese de Azade Hanım'ın ona yardım ettiğini öğrenecek. Ve Azade Hanım Hasan'ın kendisinin oğlu olduğu için ona yardım ettiğini ve artık Hasan'dan uzak durmasını istese de Baran sonradan annesi Ayten'in katilinin Hasan olduğunu Azade Hanım'a söyleyecek ve Azade Hanım bunu duyduktan sonra çılgına dönecek. Çünkü Hasan'ın böyle bir şey yapacağını duyduktan sonra Hasan'ın ne kadar kötü biri olduğunu anlayacak. Ve yeni bölümlerde en son Azade Hanım olduğu yerde bayılsa da sonradan kendisine geldikten sonra tekrar Dilan'la konuşup Baran'ın Hasan'ı öldürmesini istemeyecek. Ve Dilan da bunları duyduktan sonra Azade Hanım'ın evlat acısı çekmemesi için Baran'la konuşup onu bir an önce hapse göndermesini isteyecek. Çünkü Hasan ölürse bu onun için kurtuluş olacağını Baran'a söyleyecek ve Baran da babasıyla konuşup Hasan'ı yurt dışına kaçmak üzereyken yakaladıktan sonra o Hasan'ı hapse gönderecek. Ve hapishanede en ağır şekilde cezalandırılması için elinden geleni yapacak. Ve Baran babasının halini gördükten sonra artık onu teselli etmek için o da dimdik ayakta duracak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardır. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.